Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar apecoin hakkında analiz yapacağım. Ama ondan önce Gate nokta io borsasına üye olmalısınız. Açıklama linke tıklayarak ya da şu an sağ üstteki video kanalına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurulum yapabilirsiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, apecoin N F T piyasasının domino taşı olan Bored Ape Yacht Club olarak on yedi Mart itibariyle arkadaşlar kripto piyasasına sürüldü arkadaşlar. apecoin adıyla piyasa satışı çıkan kripto para gördüğünüz üzere arkadaşlar çok büyük rağbet gördü. İlk elli sıralarına girdi yani öyle söyleyeyim. Binance, Gate nokta io, F T X, Coinbase, KuCoin, Huobi, Kraken ve daha birçok borsa tarafından listelenen A P E maalesef ki arkadaşlar sert bir düşüş yaşadı. Gördüğünüz üzere otuz dokuz nokta kırk dolarından satış çıkan A P E arkadaşlar dakikalar içerisinde altı elli sekiz civarlarına düştü. Gördüğünüz üzere buradan grafiklerden görebilirsiniz. Şu anki güncel değeri ise arkadaşlar on üç dolar. Yakalatıcım sayesinde arkadaşlar CoinMarketCap'in verilerine göre iki milyar dolar piyasa değerini aşan A P E dediğim gibi ellinci sıraya oturmuş durumda. Daha önceden Bored Ape Yacht Club N F T sahipleri için ücretsiz saatlen A P E çıkış yaptığı otuz nokta dört kırk seviyelerinden arkadaşlar çok sert bir düşüş yaşadı gördüğünüz üzere. Bu düşüş esnasında satın alan kişiler arkadaşlar çok büyük zararlar etmiş durumda. Yani yeni çıkan coinler için alım satım yaparken birazcık, e, beklemenizi öneririm size. E, A P E bu seviyede bir dip yaşayarak arkadaşlar gördüğünüz üzere altı elli sekizden buradan tekrar bir yükseliş sergiledi on üç dolara kadar. Çok yeni bir kripto para olduğu için arkadaşlar grafik göstergesi gördüğünüz üzere, e, çok göstergeleri pek olmuyor. apecoin an itibariyle arkadaşlar yedi yirmi sekiz elli dolarlarına sıkışmış durumda. Şu anki ise on üç dolar. Yani gördüğünüz üzere şuralarda yedi dolar sekiz dolar arasında sıkışmış durumda. Yüksek seviyelerini yapıp zararları olan kişiler arkadaşlar yedi yirmi ve altı elli sekiz seviyelerini kaybe-, kaybetmeliyse çok daha büyük düşüşlere hazırlıkları olmak gerekli arkadaşlar. Bence daha da diplere düşebilir. Yani altı dolar yedi dolar civarında görebilirsiniz. sekiz elli dolar seviyesinde arkadaşlar birkaç defa satış yiyen A P E bu seviye kırması durumunda ise arkadaşlar gördüğünüz üzere on üç dolara ulaştı. Yani arkadaşlar apecoin'i alırken birazcık düşünmenizi öneririm. Analiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi size apecoin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereyim. Evet arkadaşlar, örneğin ben yüz dolarlık apecoin almak istiyorum. Şu anki alış fiyatı on üç on iki. Eğer arkadaşlar biz burayı on üç yirmi yaparsak Gördüğünüz üzere daha yüksekten bir fiyat verdiğimiz için daha hızlı bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Bunu da al butonuna bastıktan sonra arkadaşlar emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere aradaki komisyon farkı çok az. Satış işlemine gelelim. Örneğin yüz dolarlık satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı arkadaşlar on üç sıfır dört. Gördüğünüz üzere ben on üç yirmi yazdırdım mesela. An itibariyle on üç sıfır yedi oldu arkadaşlar. Yani çok hızlı düşüş veya artış gösterebiliyor. Şu anki alış fiyatı on üç sıfır iki. Eğer arkadaşlar burayı on iki dolar yaparsak, on iki nokta altmış beş yaparsak gördüğünüz aradaki fark çok azalıyor. Sat butonuna bastıktan sonra emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Buradan emir defterini daha yüksekten satmak için veya daha düşükten almak için görebilirsiniz. Grafik şemasını artıyla yakınlaştırabilir, eksiyle uzaklaştırabilirsiniz. Buradan cüzdanımdan Funds Overview kısmından da bakiyenizi görebilirsiniz arkadaşlar. Yeni Telegram ve Discord grubu açtık arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Coinedu T R kanalına, e, Telegram grubuna katılabilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada linkimiz var. Ben size buradan arkadaşlar linki açıklama kısmına koyacağım. Burada sohbet ederiz. Kripto piyasalar hakkında konuşuruz. Yeni kişilerle tanışmış oluruz. Gelelim Discord grubuna arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada Coinedu T R Discord grubumuz var arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu kanalımızı, e, açıklama linke koyacağım. Burada sohbet odamız var. Daha birçok oda kuracağım. Bu odalarda sohbet ederiz arkadaşlar. Dediğim gibi kripto piyasalarından bahsederiz. Sorularınız olursa sorarsınız. Ben de cevaplayabildiğim kadar cevaplarım. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Daha fazla böyle analiz videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.